Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stardoll'da BASİC mağazasındaki kıyafetlerle kombin yapacağız. Zaten biliyorsunuz hepsi Star Coins'le. Biz başlayalım. Arkadaşlar bu videomda da söyleyeyim. Belki sık söylememden rahatsız oluyor biliyorsunuzdur. Fakat bu benim gerçek hesabım değil. Gerçek hesabımın adını ileride verir miyim? Hiç bilmiyorum gerçekten. Neyse. Evet arkadaşlar, BASİC mağazasına gidiyoruz. Zaten burada. <coughs> Pardon. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi yani üst ve alt bölümü galiba. Nerede bakayım? Bir dakika arkadaşlar. Aynen buradan yapacağım. Arkadaşlar şu lacivert. Aynen lacivert. Etekle şu tişört galiba, işte her neyse. Niye yapamıyorum ya? Elim kaymıyor. Of. Evet arkadaşlar, bununla bu. Şimdi ayakkabı da giydirelim. Ayakkabı beyaz. Klasik zaten hepsi. Buradan zaten aman aman bir kombin yapılması beklenemez. Ama yani bazı kombinleri ben buradaki parçaları beğeniyorum. Güzel bir mağaza aslında. Kötü bir mağaza değil. Şimdi çanta genelde ben normal hesabıma da kondurmuyorum ama buna konduracağım. Aynen bunu tutturacağım. Aynen arkadaşlar. Bir tane kombinimiz şu arkadaşlar. Şimdi diğer kombine geçeceğiz. Arkadaşlar bu seferki de çok klasik bir kombin olacak. Ya ben bunu ya zaten herkesin kullandığı bir şey. Ben bu şorta zaten bayılıyorum arkadaşlar. Fiyatı olsun çok güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, üst olarak da şunu kullanmak istiyorum. Ya bunlar bana göre yani beğenenler olursa kullanabilir tabi, beğenmeyenler de olabilir. Bu çok daha bir şey. Ayakkabı olarak da şunu giyeceğim. Şu ayakkabı da bana çok güzel geliyor, bilmiyorum.
Bir dakika, şunu düzeltelim. Çantada şunu, aynen şunu ya. Evet arkadaşlar, BASİC'ten bir diğer kombinimiz de bu. Bence bu da çok tatlı. Neyse, diğer kombine geçelim. Evet arkadaşlar, bu sıradaki kombinimiz de yine yani biraz sade spor bir kombin olacak. Arkadaşlar şu tayt çok kullanılan zaten bir tayt. Ben de çok seviyorum. Gerçek hesapta kullanıyorum. Üst olarak Aynen arkadaşlar bu. Arkadaşlar ben bu iki tişörte bayılıyorum. Çok tatlı geliyor, bilmiyorum. Arkadaşlar bu tek BASİC mağazasına aldığım şey, yani BASİC mağazasına özel kombinler olduğu için başka şeylerden, yani başka yerlerden ekleyemiyorum. O yüzden bunları kullanıyorum. Arkadaşlar yine bu ayakkabıyı kullanacağım. Tabii siz farklı ayakkabılar da kullanabilirsiniz. Ben bu tek basitçe, yani bu mağazaya özel ayakkabıları kullandığım için yani siz gerçekten siz ekleyebilirsiniz aynen. Eline çanta konduracağım. Konduracağım ne ya? Neyse arkadaşlar. Bir diğer kombinimiz de bu arkadaşlar. Bu da çok sportik bir kombin. Aynen. Şimdi diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu sıradaki kombinimiz de yine basit bir kombin olacak. Ama benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Şu. Aynen arkadaşlar şunlar. Bunlar benim gerçekten çok hoşuma giden. Ya tulum. Tulum, aynen tulum. Bunlar hoşuma gidiyor. Şu ayakkabılar biraz fiyatları ya uçuk. O kadar da para verilecek bir şey değil. Ama güzeller. Evet arkadaşlar, bu da son videomuzda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.